Her şey biz birbirimizden ayrı düşersek biter demiştim ama bazı şeylerin bitmesi için ayrılmamız gerekiyormuş. Senin davan bitti Cemo. Benimki ise yeni başlıyor.
Bana ana yapma bak.
Çekil. Anne hadi evimize gidelim.
Bundan böyle senin evin ayrı, bizim evimiz ayrı.
O çocuk neredeyse senin dayının katili olacaktı. Sen onun yüzüğünü hala parmağında taşıyorsun. Bravo.
O hataların sorumlusu sen değilsin Cemo. Seni bu pisliğe bulaştıranlar.
Sana var ya dünyanın en güzel yuvasını kuracağım Zeliha.
Nasıl ödeyeceğiz peki? Belki ben de pasta börek yaparım.
Taşıyacak bu kafe diyorsun yani.
Her şeyin bir bedeli olacak.
Elinden geleni ardına koyma Haşmet Kılıç.
Sonunda evine geri döndün bala.
Abu! Bunlar Yavuz'la birlikte.
Ona doğru konuşuyor.
Devran! Sizin yüzünüzden Cemo şu an hapiste. En çok da senin yüzünden.
Siz umarım Cemo ile bana yaşattığınızı yaşamadan ölmezsiniz.
Hazır.
Bana çocuklarımı korumayı sen mi öğreteceksin Azize? Kardeşini hapse gönderen sen.
Ben de senin çocuğunum anne.
Devran, al karını götür buradan.
Ev kiralık değil.
Babam değil mi?
İnsanlar onun çamurluğundan korkuyor.
Ya bu kız yirmi yaşında beş tane çocuğun anası oldu. Çocuklar için kendi hayatından geçti bu kız ya. Yapmayacağı, kabul etmeyeceği onca şeyi yaptı.
Seninle evlenmek de buna dahil. Öyle değil mi Devran?
Azize'yi kimsenin üzmesine izin vermem. Senin bile.
Azize. Ya ne? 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 Kız dur, ne yapıyorsun?
Evimize engel oldun, şimdi işimize taş mı koyuyorsun?
Taş koyacağım, gel.
Vur lan! Seni var ya gebertirim lan, bırak!
Sahipsizler yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.